Yumurtaları yarına kadar halletmeliyiz. Biraz daha ıkının. Bahar bayramı yaklaşıyor.
Ormanın derinliklerinde gizli bir yerde
Altın yumurta seçimini yaptı.
Usta tavşan adayıyım.
Bu şehir tavşanı mı?
Çocukların bahar bayramı yumurtalarını almasını sağlıyor.
Genç tavşanlar özel eğitim alıyor.
Usta tavşan olmak istiyorsan sorumluluk alman gerek.
Anlaştık.
Ama düşmanları yakınlarda.
Bu bizim geleceğimiz. Yumurtaları saklayacağız ve böylece sevileceğiz. Çünkü biz sevilmeye layığız.
Size yardım edebilirim.
Ama sen de bir tavşansın.
Yumurtalara nasıl ulaşacağımı biliyorum. Bu tavuk da. Yarın oradan bütün yumurtaları çalacağız ve bahar bayramında hepsini kıracağız.
Ve şimdi yeni önlemler alma zamanı geldi.
Güç yükseltici.
Biraz yardımla biz de yapabilir miyiz?
Bir tilkinin yardımıyla değil.
Bir tilki hem de tavuk dağında.
Düşmanını yakına çekebilirsen ve korkunu yenmenin yolunu bulursan, şayet bütün kalbinle güvenebilirsen seni farklı kılan bir güce kavuşursun.
Bana güveniyor musun?
Hem de bütün kalbimizle.
Belki bir tilki bahar bayramını kurtarmak için bir tavşanla güçlerini birleştirmek zorunda kalır.
Birlikte.
Birlikte.
Seni bir güzel kucaklamak istiyorum. <laughs>
Tavşan Okulu Çılgın Yumurtalar.
Yumurtalarımı kırmaya çalışıyordun. Senin o tavşan kulaklarının arasında beyin yok.
dokuz Eylül'de sinemalarda.